Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi mobil oynayacağız. Arkadaşlar önce size takımı söyleyeyim. Mbappe, Maradona, Messi, Frenkie de Jong, Rakitic, Verratti, Alexandro, Diallo, Ramos, Hector Bellerin, Kaleci Neuer. Şurada da başka oyuncularımız da var. Griezmann. İşte size böyle tek tek göstereyim arkadaşlar. Malcolm var. Griezmann. Diego Costa. Gördünüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar takım geldi. Takım takımın adı Sevilla. Onların takımının adı Sevilla. İşte onların takımınıza onların takımına bakarsak De Jong, Suso falan tanıyorum. Az kişiyi tan az kişiyi tanıyorum arkadaşlar. Onlardan. Onun için hemen maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar başladık. Verratti, Diallo, Alexandro, Alexandro verdi De Jong. De Jong verdi ama top geçmedi. Benaga. Ever Banaga. Konde, Diego Carlos. Arkadaşlar topu yedik, ata yedik. Hector bir şey yapamadık. De Jong kaleci Neuer. Neuer hemen başlattı. Frenkie de Jong. De Jong'dan Alexandro. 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 Verdi Maradona. Maradona. Ama Maradona foul. Foul dedi hakem. Şimdi Verratti kullandı. Maradona. Maradona De Jong ama top gelmedi. O da bir şey yok dedi hakem. Alexandro başlıyor ama Suso. Suso. Suso verdi Navas. Yine Suso. Suso basıyor. Diallo ama foul. Foul yaptık arkadaşlar. Hakem de uyarı yapıyor. Sarı kart falan vermiyor. Arkadaşlar gol yiyebiliriz. Onun için fazla heyecan yap yapabiliriz. Diallo indirdi Alexandro. Alexandro ne yapıyorsun?
Arkadaşlar az önce gol yiyordum. Sizlere göstermeden sizlere göstermedim. Özür dilerim. Lütfen beni affedin arkadaşlar. Dislike atmayın. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Mbappe. Verdi Maradona. Maradona'dan Alexandro. Alexandro ama top çıkıyor. Navas. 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 Jer, Mbappe, Alexandro. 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 Verdi Maradona. Navas. Diego Carlos. Reguilon. Reguilon. Banaga. Ever Banaga. Jordan. Ama Verratti alıyor. Ramos. Maradona indiremedi. Maradona alamadı topu. Suso. Suso'dan Jordan. Jordan'dan Suso. Suso. Navas. Suso. Suso orta. Rakitic. Kendi kalemize atıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey mi ola? Böyle bir şey mi olur? Ola, ula, ula. Böyle bir şey mi olur arkadaşlar? Allah Allah. Adamı arkadaşlar ya iki saat bunu açamadım. Açamadım. Ama olmadı. Gol at gol atıyordum arkadaşlar ama atamadım. Kaleci tuttu. Gösteremedim arkadaşlar. Hatta gol oluyordu. Bir bir diye sayalım. Çünkü gol o. İki saat açamadım. Onun için arkadaşlar lütfen bana kızmayın. Ben bir bir diye sayıyorum. Ama Maradona belki bunun telafisi olabilir. Messi, Messi, Mbappe. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Gol. Arkadaşlar başladık. İlk yarıyı bir bir berabere kaldı ilk yarı. bir sıfır işte. Özür dilerim. Hector. Topu alamıyorum arkadaşlar. Messi bastırıyor. Hector. Verratti. Şu an kontratak geliyor onlardan. Suso. Verdim. Tekrar Suso. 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 Vurdurmayın arkadaşlar. Gol olabilir. Suso. Suso.
Neuer. Neuer'den Hector ama top hatası. Ramos. Suso. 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 Suso arkadaşlar. Suso bıraktı. Kundiyor. Top avuta çıktı arkadaşlar. Hiç de panik etmeyelim. Şimdi onlara karanfil gücünü gösterelim. Arkadaşlar zorluk seviyesini en zoru yaptım. Onun için yeniliyorum. Derken Mbappe. Top geçmiyor Carlos. Arkadaşlar galiba kontratağa yedik ama topa kaptık. Frank de Jong. De Jong'dan hayır. Mbappe top alamadı. Mbappe bastırıyor. Mbappe'den Navas. Navas'tan Kouane. Kouane'den Benaga. Benaga'dan ama Mbappe kaptı. Mbappe'den Maradona. Maradona Diego Carlos araya giriyor. Maradona, Diego Armando Maradona. Suso'ya verdiler. Suso. Suso ona verecek. Suso. Frank de Jong. Diallo. Verratti geliyor. Verratti. De Jong kaleci Neuer. Arkadaşlar topu tut. Arkadaşlar oyuncu değişikliği yaptılar. Biz yapmadık tabii. Evet Banega. Diego Armando Maradona. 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 Maradona uçar. Maradona verir. Mbappe. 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 Mbappe top aldı. Mbappe. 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 İki saat Mbappe dedim ama arkadaşlar. Mbappe, Mbappe dedim. Önce de şekilleri yapıyorum arkadaşlar. Şimdi forvete Griezmann'ı koyacağız. Maradona kalsın. Maradona kalsın arkadaşlar. Mbappe çıksın. Evet arkadaşlar. Şimdi bastırıyoruz, bastırıyoruz. İşte geliyor vatan milleti. Arkadaşlar bir de yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Onun için de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Onun için de bir tane video attım. Onu da iyi kalplerden izley izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar iyi kalpten. Arkadaşlar Arkadaşlar oyuncu değişikliklerimizi gerçekleştirdi. Fernando girdi onlardan. Bizlerden ama maç bitti. Kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kanala abone olup kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.